Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün sizlere e, yeni bir açılım yapacağız. Yüzleşmeniz olacak mı diyorum. Tabii ki yüzleşmeniz kadersel bağ içerisindeyseniz olacaktır. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, şu elimde gördüğünüz bir lastik, saç lastiği görüyorsunuz. Ve bunu kadersel bir bağ olarak düşünün. Aklımızdaki kişilerle aramızda bir kadersel bağ var diyelim. Zaten benim kolektifin yüzde doksanı kadersel bağ ile birbirine bağlı. Ruh ikizi, ikiz alev diyoruz ya sürekli. Bunun şöyle size basit bir açıklamasını yapmak istiyorum. Kadersel bağ. Kadersel bağda ilk başta sizler birlikteyken şu şekilde yan yana olduğunuzu düşünün. Bakın. Bu kaderin içindesiniz. Çemberin içinde. Herkes olduğu yerde. Siz dişil enerji olarak buradasınız. Onlar da eril enerji olarak buradalar. Şimdi arkadaşlar, dişil enerjiler bu çemberin içerisinde sevgi ve şefkatle vardır. Eril enerjiler ise bu çemberin içerisinde daha çok dünyanın yükümlülükleriyle, sorumluluklarıyla, maddi e, durumlarla burada kendilerini var etmeye çalışırlar. Fakat e, bunun dışında eril enerjiler geçmiş travmalarıyla burada daha da fazla yükün altına girerler. Evet, geçmiş travmalar onları etkiler. Maddi sorumluluklar çok yoğundur. Ya da insanların onlar üzerindeki etkileri buradaki dünyada daha fazla sonuç verir. Şimdi bu çemberin içerisinde siz sevgiyle varken onlar bu dışarıdaki yükleri de alırlar. Geçmişten getirdikleri, sizin dışınızdaki yükleri, sizden önce yaşadıklarını alırlar. Ve bir zorluk, bir sıkışma enerjisi hissederler. Yük ağırlaştıkça bu sıkışma artar. Ve diyor ki bunu bu sefer sizden uzaklaşmakla çare bulacağını düşünür. Buradaki kişi, eril enerji. Ve ne yapar? Yavaş yavaş artık buradan gitmeye başlar. Bakın siz buradasınız. O gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Giderken bir de sizin yükünüzü alarak gider. Bakın size haksızlıklar yapar çünkü gittiği için. Buradaki yükü alarak gider ve gider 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 gider. Bu lastiğin gittiği yere kadar. Kadersel süreç işte bu lastiğin içindeki kadardır. En son noktaya gelir. Bu bağı kimse koparabilir mi? Hayır. Burası ilahi sistemin size kurduğu bir bağ. Bu bağ asla kopmaz.
Ne yapmak zorundadır peki buraya kadar geldikten sonra? Çünkü son raddeye gelmiştir artık ve burada yüklerinden arınmak zorundadır. Yani o yükleri burada boşaltıp mecburen boşalttıktan sonra da geriye, bakın lastik bizi geriye getirdi. Eğer ki, eğer ki şimdi bu kişi giderken siz olduğunuz yerde kalırsanız o zaman süre gittikçe uzar. Eğer ki o giderken size haksızlık yaptı ya, bu sefer sizin de onun üzerinde bir karma oluşturursunuz. Nasıl? Öfkedir, hırstır, kıskançlıktır. Bu tür karmaları dişil enerjiyle oluşturabilir. Ve burada kalırsanız kötü. Ama buradan siz de onun gittiğinde, haksızlık yaptığında giderseniz siz de yolunuzda yüklerinden, yüklerinizden kurtularak bir noktaya ulaşırsınız ve süre daha da kısalır. Görüyor musunuz? Bir noktaya ulaştığında zaten daha gerilecek yeri yoktur bu lastiğin. Yani kadersel bağın ve zamanı gelmiştir. Ve bu zamanda herkes geriye ket vurur. Yani birbirlerine dönmek zorunda kalırlar. Şimdi bu lastik toka, şey, saç lastiği. Diyelim ki bu kadar süresi var. E, bunun paket lastiği var. Bazıları paket lastiği gibidir, daha da uzar. Bazıları don lastiği gibidir, daha da uzar. Yani süreç kimi için on yıldır, kimi için bir yıldır, kimi için üç aydır. Bu neye göre değişir biliyor musunuz bazen? Yaşa göre değişir. Genç yaşta olanların daha hızlı hareket etme dürtüleri vardır. O yüzden saç lastiği gibi gider gelirler. Anlatabiliyor muyum? Gider gelirler. Ama bu bağ varsa kopamazlar. Hiçbir zaman. Kimi de e, yaş almıştır, birikmiştir, yükleri vardır, geçmişin izleri vardır. Diyelim ki elli yaşındadır, yükü çok fazladır. kırk yaşındadır, işte yükü çok fazladır ama yirmi yaşında, yirmi beş yaşındaki bir kişinin yükü o kadar fazla değildir geçmişin. Aldığı yüke göre yavaş hareket eder. O yüzden don lastiği gibi biraz zamanı uzatabilir. Yani basitçe şöyle bir açıklama yaptım. İnşallah bu konuda kendi içinizde biraz daha ferahlık gelmiştir. O kadersel bağın dışına kimse çıkamaz. Öyle söyleyeyim. Evet, o zaman niyetimi alıyorum arkadaşlar. Ve yüzleşmeniz olacak mı diye soracağım. Önce şu an güncel enerjisini bir görelim. Size dair. Size dair güncel enerjisinde dengeye gelmek ve bağlılık çalıştırma durumu var. Evet, bağlılık çalıştırıyor. Sabır, sabır, sabır. Nereye kadar sabır?
Artık bir denge şart. Bu denge aslında içindeki o kader bağı dediğimiz bağ var ya, bakın maskeler düşüyor artık burada ve bir bağ içerisinde olduğunu fark edip bu bağı bağa doğru hareket etmek. Çünkü sistem artık bunun işaretlerini veriyor. Çok fazla onunla bağlantı içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Her yerden işaret alabilir bu kişiler. Bakın denge ve denge. Kesinlikle denge neymiş? Ölümmüş. Yani bir başlangıç için bir şeyler bitmesi gerekiyor ki bu başlangıç yapılabilsin. Diyor ki şu anda enerji olarak sana aktif bir şekilde gelmeye çalışıyorum. Bakın eylemsel, hızlı, tutkularını ön plana koymuş birinden bahsediyorum. Ve çok hızlı. Ok gibi bir anda bir şeylerin değişimini sağlayacak mı? Sağlayacaktır çünkü pişman. Geçmişe odaklanmayacak artık. Geçmişin enerjisini ortadan kaldıracak. Şimdi enerji olarak bu kadar istek, bu kadar bir bağlılık ve derin bir duygu varken hep kaçtılar. İşte bir önceki lastik şeyinde zamanı gelmiş bazı çoğu için artık birleşmesi lazım. Ve somut bir başlangıç için bu adımı atacağını enerji olarak bize söylüyor. Çok işaret aldığı için artık kendi sevgisini fark ediyor. Ve bu sevgiyle hızlı bir hareket yapmak istiyor. Kıskançlık da güdüyor. Onu da söyleyeyim burada. Ve diyor ki tamamlanmak için geçmişi bırakmam lazım. Geçmişi bırakmam lazım ve böylece dengeye geliyorum dedi. Enerji çok güzel bugün. Bağ var arkadaşlar. Bakın ikiz alev kartlarını buraya koyuyorum ve çok etkin bir duyguyu bize anlatıyor. Bu bağ derin bir bağ ve bu bağ için savaşmayı bırakmak lazım. Evet, savaşmayı bırakmak lazım arkadaşlar. Kıskançlık çok yoğun şu anda size karşı anladığım kadarıyla sizin değeriniz daha da artıyor. Burada kafalar çok karışıkmış ve bu karışıklığı gidermek için şu an zaman askıya alınma zamanı. Güzel. Bir yüzleşmeniz olacak mı? Buradan alacağım ben. Akaşik Tarot'tan almak istiyorum. Olası yakın gelecek içerisinde, yakın gelecek iki iki buçuk aylık bir süredir arkadaşlar. Yakın gelecek içerisinde, yarın da yakın gelecektir, unutmayın. Bir yüzleşmeniz olacak mı? Ben bunu Nisan ayı diye alayım en azından. Nisan ayı içerisinde Kolektifle bir yüzleşme, aklımızdaki kişiyle bir yüzleşme olacak mı? Bir yolculuk. Bu yolculuk artık e, ne yolculuğuymuş? Sıkışmışlık içerisinde olunan bir yolculuk. Nasıl bir yolculuk arkadaşlar burası? Burayı da alalım. Evet, kutsal hekim iş başında. İlahi sistem şifaları bize gönderiyor. Emin olun. Burada sıkışmış, iki dünya arasında kalmış bir erilimiz var. Ve bu erille birlikte mecburen ilerlenmesi gereken bir süreç olarak düşünün. Hep orada kalmak onu iyice yıpratıyor, iyice strese sokuyor ve orada kalamadığı için artık bir yolculuğa başlamış. Ne yolculuğu bu? Ruhsal yolculuk. Bakın burada bir yüzleşmez olacak mı diyoruz ya. Biraz önce de ölüm atmıştı enerjide, hatırlıyorsanız. Burada yine ölüm attı. Bir başlangıç için geçmişten çıkması lazım. Geçmiş ne? Sıkışmışlık enerjisi. İki kişi arasında kalmak, iki durum arasında kalmak ya da e, nasıl diyeyim, kendi geçmişteki negatif yaşadığı durumlarla sizin arasınız, aranızda kalmak gibi. Hep bu süreçte kendini orada bıraktı, baskıladı ya. Artık bitmesi gerekiyor ve bu yolculuğa çıkılmış gibi görünüyor. Neymiş bu yolculuk? Tabii ki evlilik, taahhüt, verilen sözler, burada yasal bir anlaşma. Bakın taahhüt birli bir zamanı gösteriyor. Ee, yüzleşmeniz olacak mı diye sorduk. Eminim ki burada bir yüzleşmeniz olacak çünkü bu taahhüt yasal bir sözleşmeyi ifade ediyor. Belki iş arkadaşlığıdır, ortaklık tekrar kurulacaktır. Belki evliydiniz, ayrıldınız, tekrar birleşmektir. Belki de evlilik noktasına gidiyordunuz ve bu evliliğe hiçbir zaman varamadınız. Şimdi artık bu gücü göstererek buna bu, bu dünya için geçerlidir. Bu da bu dünya için geçerlidir. Bu yasal taahhüt bu dünya için. Bu da biliyorsunuz ki imparator bu dünyanın insanıdır. Aziz diğer ruhsal dünyanın insanıdır. O yüzden bu kişiyi gücünü kullanarak size artık bu taahhütü vermek için yolculuğa çıkmış. Evet. Çok güzel değil mi? Aşk. Aşıklar var burada bakın. Aşıklar. Şimdi öyle bir şey ki aşıkları e, duygusal olarak baktığımızda, seçim olarak düşündüğümüzde burayı seçtiğini görebilirsiniz. Ama Burası hep ters geldi. Ters attık. Somut bir başlangıç noktası için hep biraz önce söylediği gibi yüzleşmez olacak mı? Diyor ki mecburen. Bakın mecburen. Burası, burada kalamam. Mecburen seninle yüzleşeceğim. Burada bunu söylemeye çalışıyor. Ruh ikizimsin, ruh eşimsin, karmik eşimsin gibi gibi neyse fark etmez, bir ruh bağlantısı, kadersel bağlantı olduğunu bize söylemeye çalışıyor. Yüzleşme içinde sistem kutsal hekimini görevlendirmiş. Bir yüzleşmeniz olacak mı? Sizler e, spiritüel alanda çok gelişmişsiniz. Ya da kendinizi orada eğitmeye çalışıyorsunuz. Bazılarımız bu alanda başkalarına rehberlik de ediyor olabilir. Öyle söyleyeyim. Ama hareketlilik artık başlıyor. Altılı bir zamanda ve zirveye çıkan bir eril var. Hareketlilik demek ki orada. Bakın kaleye dönüyor. Kale dediğimiz şey de sizin olduğunuz alan. Aslında hep gittiği, uzaklaştığı ama savaşmak için gittiği yersiniz. Şimdi siz burada zaten kalıp kendinizi geliştirdiniz. Maneviyatınızı iyice yükselttiniz. Onlar da altılı bir zamanda bu sürece başlamışlar hareketlenmeye. Artık yang enerjisini ortaya çıkarmaya ve zirveye taşınacakları bir süre var burada. Bu zirve onlar için o kadar zorlukları aşmak demektir. Dağa tırmandılar. Düşünsenize. Artık çabaları meyvesini verecek demektir bu. Ayağa kalkmak, pes etmemek. Sevdiğini, sevdiği için hareketlenmek. Görüyorsunuz ki yüzleşme için gereken zemin sistem tarafından ayarlanıyor. Kutsal Hekim de bu yüzden size görünüyor. Sizi ne kadar çok düşündüğünü fark ediyor artık ki bu düşüncelerle yola çıkıyor. Devam ediyorum. Kralımız ya da işte kraliçemiz, karşımızdaki kimse. <clears throat> Arkadaşlar yüzleşmez olacak mı? Tabii ki yüzleşmez olacak. Neden? Engeller ortadan kalkmış. Birçok engel kalkmış. Kendilerini biraz olsun bu sıkışık enerjilerden soyutlamışlar. Yani hala içinde olanlar var tabii. Yeniden bir doğum var burada. Dörtlü bir zaman. Bu da Nisan ayı mesela diye düşünebilirsiniz. Yeniden doğuma doğru ilerleyen aklımızdaki kişiler var.
Her defasında aynı şeyi atıyor. Farkında mısınız? Artık kıyı değiştiriyorlar. Oldukları alandan çıkıyorlar. Ben burada mutlu değilim. Benim buradan çıkmam lazım. Senin kıyında olmam lazım. Önümün engellerini, sorumluluklarımı bir kenara bırakmak lazım diyor. Buna da aslında güveniyor yani yapabileceğine. Çünkü e, imparator, biraz önce de atmıştım burada biliyorsunuz, taahhütü verirken size o taahhütü verecek yani. İmparator olarak size gelmek ve bu duruma el koymak. Nedense hep imparator atıyor çünkü bu dünyanın işleriyle çok fazla uğraşıyorlar. Ve imparator olarak gelecek. Öyle görünüyor. Sizler de ona sırtını dönmüş bir dişil enerji olarak kabul eder misiniz? Tabii ki çoğunuz kabul edecektir geleni ama herkesin durumu farklı tabii ki. Şimdi arkadaşlar burası çok güzel verdi. Evet. Ben bunun dışında engellerin kalktığını gördük. Artık sizin bir hazine olduğunu farkına vararak bu yüzleşme için zaten yola çıkıyor ki bu yeniden doğum Nisan ayında olacağını düşünüyorum. Evet. Buradan alalım madem. Yüzleşmeniz olacak mı? Geçmiş yaşam karma etkisi. Bakın geçmiş yaşam karma etkileri. Sizin de yarattığı karmalar, geçmişinde yarattığı ilişkilerdeki karmalar gibi gibi gibi. Şimdi arkadaşlar hayaller o kadar yoğun ki sizin hayalleriniz de yoğun, onların hayalleri de yoğun size karşı. Buradaki rehberlik çıktı. Bu benimdir ya da onların alacağı bir rehberliktir. Onu da görmek lazım. Şimdi arkadaşlar olgunlaşıyorlar bunlar. Geçmişin bu karmaşıklığından, e, zihninden e, ya da adaletsizlik yaptığı süreçlerden artık çıkıyorlar. Ya da kendisine yapılan adaletsizlikler noktasında travmalar varsa artık oradaki odaklar bitiyor, olgunlaşıp çiçek açan bir sürece geçiyorlar. Şimdi bunu yaparken bir rehberlik alıyor olabilirler arkadaşlar. Destek alıyorlardır. Belki dost, doktordan destek alıyorlar. Belki avukattan destek alıyorlar. Belki de sistemden destek alıyorlar. Belki de böyle tarotçular şunlara bunlara yönelmiş enerjilerle uğraşıyor olabilirler. Onu da söyleyeyim. Evet, buradaki o kadar güzel ki rehberlik niye alınıyor? Önündeki engelleri aşabilmek adına. Sorumlulukları artık bir yere, bir kenara bırakmak, sürekli oraya takılmak istemiyorlar. Yüzleşmeniz olacak mı? Tabii ki olacak. Diyor ki artık olgunlaşmak istiyorum. Artık olayların akışında bir değişiklik istiyorum. Bir anda fikrimi değiştirdim artık. Ben seni seviyorum. Ben her zaman bunu biliyordum ama şu geçmişim bana izin vermiyordu. Şu yaşadıklarım, karmalarım. E zaten bu yılda karma, e zaten bu aylar karma temizliği dönemleri ya.
Olayların akışı tamamen değişiyor. Yüklerinden arınıyor. Hayallerini gerçekleştirebilmek adına sizinle bir yüzleşme yaşanacak mı? Yaşanacak. Bu hayaller onu dengeye getiriyor arkadaşlar. Çok güzel hayaller çünkü sizinle sarılmış bir vaziyette hissediyor. Evet, harika. Kesinlikle bu rehberlik onlarda da var demek. Geçen söylemiş miydim, bana eril, eril bir enerji rehber olarak geldi. Rehberlik yapma almak istedi. Verdim. Gerçekten de e, kendiyle ilgili bazı sorunları fark ettiğini düşünüyorum artık. Benim birçok danışanım var da eril enerji olması önemli. Danışanlarım, erkek danışanlarım birçok dişil enerjiydi. Ama bu ilk defa gelen eril enerjiydi. Zihin o kadar yorgun ki arkadaşlar, bakın burada. Geçmişin zihni. Artık diyor ya, bu da karma. Kontrol altında tutuyormuş, sürekli olarak baskılıyormuş kendini. Sürekli manipüle ettiği bir süreçten geçiyor. Ya da başkalarının sürekli manipülesiyle bu zihin karma karışık bir hal almış. Evet, şimdi de diyor ki olgunlaşmak ve atılım yapmak. Ne için? Tabii ki daha yaratıcı bir sürece bu ilişkiyi götürebilmek için. Kontrol altında tuttuğu her şeyi bir kenara bırakıyor ve size doğru bir atılım yapıyor. Kalbindeki acıları iyileştirmek için. Sizinle mutlu bir aile tablosu. Bakın ta başında taahhüt verilmişti ya. Bu taahhüte ulaşabilmek için yaratıcı bir fikir, yaratıcı bir çözümle size doğru yüzleşecek bir gücü var artık. Öyle diyeyim. Kararlar alınıyor ve kararlar noktasında sizinle olan bu şansı tekrar değerlendirmek istiyor. Sizlerin e, ne kadar aktif olduğunu biliyorlar. Ne kadar enerjik ve kendi ışığınızı parlattığınızda farkındalar. Son bir tane daha alacağım. Buradan bir yüzleşmeniz olacak mı diye. <clears throat> Sabır ve güven. O kadar güzel ki. Şimdi tembellik etmişler. Sabır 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 derken sizler. Onlar sürekli bir tembellik içerisinde olmuşlar. Ama tembellik yaparken artık oldukları alan bir yıkıma uğruyor. Çatlıyor. Bir şekilde oradan o ayağa kalkıp hareket etmek durumuna geçiyorlar. Ve bu da güvenle alakalı arkadaşlar. Buna güvenin. Şimdi her zaman koşullanma içerisinde olan eriller Artık kendilerine güvenecekler. Bakın burada bir aslan var değil mi? Ama koyunların arasında kendini koyun sanıyor. Bu yüzden de bu koyun artık aslana dönüşecek ki kendine güvendiğinde, buradan atladığında. Evet, bunun şu anda süreci gelmiş. Çünkü siz fazla sabır enerjisi gösterdiniz. İlk defa aziz verdi. Yani ruhsal alemde. Sabır enerjisi deyince hemen ruhsal aleme geçiyoruz. Pişman, negatif bir süreçten geçiyor. Uyuyamıyor ve yorgun. Ve diyor ki artık bu dengeyi sağlamam lazım. Kendi gücümü fark etmem lazım dediği bir süreç. Denge dedik, bakın denge çıktı yine ve konuşmak isteyecek. Siz o kadar güçlüsünüz ki sizin ışığınız parladıkça onların altı çatırdıyor dedim ya. İşte o çatırdamayla ayağa kalkıp yürümeye, hatta koşmaya başlıyorlar. Aziz ya da Azize, bilemem ya erkek ya da kadın. Sağlam, kararlı bir duruş. Topraklanmak, artık köklenmek. Bu yüzden denge. Bu maddi süreçlerinde de denge geliyordur. Maddi süreçte de kötü olanlar var. Ama onun dışında evlilik hayatıyla ilgili bir sabır enerjisine geçtiyse orayı da hallediyor. Yani bir yerden çıkıyor artık. Yüzleşmeniz olacak mı? Kesinlikle yüzleşmeniz olacak. Çünkü burada bir iletişim var. Sizin kıyınıza gelip bu iletişimi kurmak isteyecek. Olduğu yerde kalmak ona artık eziyet gibi görünüyor. Yapayalnız bir duygu içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Sizden uzakta ve bu yalnızlığını sizinle giderecek. Başka türlü değil. Çünkü sevgiyi ve şefkati siz veriyorsunuz. Bir yüzleşmeniz olacak mı? Meleklerimize soralım. Nisan ayı içerisinde. Evet, su sekizlisi diyor ki ilerleme arzusu. Yani burada artık dünya, bakın iyi yapılmış bir iş. Birbirinize imzalayacağınız kontratlar, sizinle yeni ortaklık içerisine gireceği bir süreç. Bunu yapması lazım. Bu dünyaya artık sizinle oluşturması lazım. Diyor ki meleklerimiz evet yapacak. Çünkü başarılı yapılmış bir işten bahsediyor burası. Neşe, mutluluk, minnet artık burada var. Bu dünyayı kurabilmek adına yüzleşme yaşamak zorundayım. Bunu kaçınılmaz olduğunu bize meleklerimiz söylüyor. Korkular bir yere kadar artık o korkulardan uzaklaşması ve sizinle bir e, ortaklık içerisine girmesi lazım. Yan yana olması lazım. Kendine gelecek. Kendine geldi. Evet. Artık ayağa kalktı ve yoluna sizinle devam etme noktasında yüzleşmeye doğru geliyor.
Rumi'mize soralım. Nisan ayında bir yüzleşmeniz olacak mı? Egolar bitiyor. Bakın egolar burada geride kalacak. Ve araba kartıyla artık yol ayrımı. Egolarından çıkıyor. Saplantı yapmış çünkü o egoları. Buradan çıkacak. Ee, uzaktaysa eğer o yoluna e, arabasını atlayacak. Size doğru gelecek ya da neyse. Burada eğer yakınınızdaysa da kararlar ve yol ayrımı diyor. Bu yol ayrımı, bakın kararlar dedik. Karar. Bu kararı verdiği için de zaten sistem kesinlikle savaşmadan ve bu e, mutluluğa ermenizi sağlayacakmış. Bu egemenliği size sistem verecek ya. Diyor ki egolarını parçalayıp bu kararı verirsen ben zaten sizi birbirinize kavuşturacağım. Evet. Geliyor arkadaşlar, geliyor ve bu yüzleşme bu kararla birlikte sizi bir yol ayrımına, birlikte bir yol ayrımına götürüyor. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Alın kabul edin, çok güzel bir açılımdı gerçekten. Bir de birçok kişinin bu süreçte yan yana geleceğini, yüzleşeceğini görüyorum. Bu yüzleşmeden sonraki karar tabii ki size ait, sizin ışığınız parlıyor. Ne yapacağınıza siz kendiniz karar vereceksiniz. Bu karar aynı zamanda size de ait. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.